Ee, vallahi arkadaşlar, bir gün İstanbul'u yönettim. Ee, bir gün memleketi kurtarmaya çalıştım. Şimdi tuvaletle ranzayı yönetecek hale geldim. Yani bu işler böyle. Demokrasi dedik, adalet dedik ama kimse bana tuvalet kağıdını paylaşmayı da öğreneceksin demedi. Şimdi e, burada düşünmek için bol bol vaktim var. Mesela geçen gün düşündüm, e, İstanbul trafiği mi daha zordu, koğuşta horlayan arkadaş mı şu an ikinci önde gidiyor. Pişman mıyım? E biraz yani dışarıda simit on beş lira olmuş, burada bedava yemek var. Ama lütfen yanlış anlamayın. Ben yine halkın yanındayım. Neyse, şimdi çıkınca ilk işim ne biliyor musunuz? Simidi on liraya sabitlemek. Hapis yemeği bile daha ucuz be kardeşim. Sevgiyle kalın, beni de ziyarete gelin. Her şey çok güzel olacak.